Babaanneciğim sabah erkenden kimse uyanmadan gidiyorsun. Sessiz sakince zarfı alıp geliyorsun.
O kolay. Sen bana nereye sakladın onu söyle.
Nedim'in odasında.
Ah, aferin kızım sana. Yani çok güzel saklamışsın. E bari direkt verseydin. Niye bu kadar uğraştın ki?
Babaanne, ulu orta bir yere koymadım herhalde. Sakladım ben onu oraya. Bana bak, rapor alırken dikkat et. Sakın Cemre'ye yakalanma. Bak anlarsa bize engel olmaya çalışır.
Merak etme sen. Ruhu bile duymazsın. Ben sabah kalkar gider alır gelirim hemen.
Güzel. Güzel. Ben söylersem Agah Bey inanmaz. Benim ona kanıtla gitmem lazım. Kendi gözleriyle görsün o D N A raporunu. O hayatının şokunu yaşarken kenardan onu izlemek aşırı keyifli olacak. Aşırı.
Çok kırgın ya sana. Birazcık zaman vermen gerekiyor sanırım. Üstüne gitme olur mu?
Nasıl yapacağım bunu?
Sabredeceksin. Bekleyeceksin. Ve en önemlisi onu sevmekten vazgeçmeyeceksin.
Onu sevmekten vazgeçmek. Ben. Biliyor musun ben hiç böyle Cemre'nin karşısına geçip de seni seviyorum demedim. Neden demedim bilmiyorum. Deseydim belki her şey çok daha farklı olurdu. Şu anda da söylemek için en doğru zaman değil herhalde.
E, umudunu kaybetme Nedim.
Umut var diyorsun yani.
E, umut hep vardır.
Sağ ol Özge.
Hadi eyvallah. Görüşürüz.
En sevdiğin geceliğin. Özlemişsindir diye düşündüm. Ha benim sana bir sürprizim var yarın. Aa, hiç ısrar etme. Asla söylemem. Yarını bekleyeceksin.
Anne, babam çiftliğe dönmemiş biliyor musun? Evimizde kalacakmış. Eski günlerdeki gibi. Yani uzun zaman sonra ilk defa tüm aile aynı çatı altındayız. Tabii bizden geriye kalan şeyin adı aileyse. Biliyorum hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Olamaz da zaten. Ama bazen tüm bunlar yaşanmamış olsaydı, biz bunların hiçbirini öğrenmemiş olsaydık, yine Karaçay yumağı yapsaydık, daha mı mutlu olurduk diye soruyorum kendime. Ama sonra senin yıllarca sakladıkların, söylediğin yalanlar geliyor aklıma. Yok diyorum, olmazdık. Annesinin kuklaları olarak yaşamaya devam ederdik. Sen sakladığın sürece de hiçbir şey öğrenemezdik. Neyse. İyi geceler Şeniz Sultan.